Selamlar, ben Yagiz Derolur. Bu videomuzda kamp disiplini serisinden artık ikinci basamağa geçtik. Ne demiştik? Kamp öncesi, kamp sırası ve kamp sonrası olarak kamp planımızı ayırt etmiştik. Şu anda kamp sırasına geçtik ve kamp öncesinin temel bilgilerini bitirmiş olduk. Evet, kamp sırasına geçtiğimiz anda aslında iki başlık var. Bunlardan birincisi kamp alanının dağılımı. İkincisi ise iş paylaşımı. Kamp alanının dağılımı dediğimizde aklımıza şu üç parametre gelmeli. Kamp ateşiniz nerede olacak? Tuvalet alanınız neresi olacak? Çadır için seçtiğiniz alan neresi olacak? Bunların üçü birbirine bağlı şekilde aslında gidiyor. Düşünün ki tuvalet yerini doğru seçemediniz ve çadır alanınızı tuvalet yolunun üzerine koydunuz.
Nereye uçacaklar ya?
Akşam tuvalet alanına gitmek isteyen birisi uyku sersemiyle çadırınıza takılabilir, üzerinize düşebilir ya da herhangi bir şekilde direkt rahatsız olmanıza, onun yürüyüşünden rahatsız olmayı tetikleyebilir. Hemen ilk parametreyi halledelim. Kamp alanınızda ateş yeri nasıl seçilmeli? Seçtiğiniz alandan çok ateş yakma yönteminiz de bunu değiştiriyor. Ateş kamp hayatı için çok büyük bir unsur aslında. En büyük gerekliliklerimizden birisi. Ama bunu doğru kullanımla yapmak gerekiyor. Yani yazın devasa bir ateş yakmaya gerek yok. Neden yok? Çünkü ısınmıyorsunuz. Zaten ateşten kaçacaksınız. Ateşin başı boş kalacak. Dev gibi bir ateş yanmış olacak. Daha çok genelde işte görsel amaçlı bu şekilde yakılıyor. Ama kamp ateşiniz illa büyük olacak, harlı harlı yanacak, işte ne bileyim en büyük ateş benim olacak mantığı olmamalı. Bunu zaten düşündüğünüzde ateşin minimum kullanımı, yani ihtiyacınız kadar kullanımı önemlidir. Tamam, kışın yüksek bir ateş yakabilirsiniz ya da size ısı verebilecek ateş modellerini kullanabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. O sizin ihtiyacınızı karşılayacak sonuçta. Yazın size aslında gerekli olan şey közdür. İlla ateşle yemek pişireceğim diyorsanız tabii ki. Ocaklar var, ocakları da değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi minimal bir köz sistemi kurup direkt o közün üzerinde yemeğinizi de yapabilirsiniz, suyunuzu da ısıtabilirsiniz. Bütün her şeyi size sağlamış olacaktır. Bu şekilde düşünürseniz zaten ateş mantığını en azından bir kere kafaya oturtturmuş olursunuz. Ama ateş yerinin seçimine geldiğimizde şunu unutmamalısınız. Hiçbir zaman ilk tercihiniz yer ateşi olmamalı. Çünkü siz yerde bir ateş yaktığınızda toprak dokusuna belli bir oranda zarar veriyorsunuz. Neydi başta söylediğim, ilk videolarda söylediğim minimum zararla doğadan çıkmak. Kampçıyım diyorsanız, kamp yapmak istiyorsanız, doğaya çıkıyorsanız minimum zararı bırakarak geri döneceksiniz. Hiçbir şekilde zarar vermiyorum diye bir düşünce yok. Zaten siz oraya bastığınız zaman, yani o doğaya adım attığınız zaman bir şekilde bir zararınız oluyor. Minimalde olsa. İlla ki bir canlı sizden etkileniyor. İlla ki bir fark etmeden bir böceği öldürebiliyorsunuz. Ya da bir hayvanın strese girmesine, baskılanmasına neden oluyorsunuz. En basit örnekte ateş yaktığınızda bir karbon salınımı çıkartıyorsunuz. Bunlar bile aslında bir zarar. Ama siz ne yapacaksınız? Minimum zararda bırakacaksınız olayı.
Yer ateşi demiştim. Bu sektörün gelişmesiyle, yani kamp sektörüne duyulan ilginin artmasıyla gelişen sektör farklı bir boyut kazandı. Yani teknolojiyi de kullanarak artık kamp için üretilmiş ateş kutuları var ve bunlardan yararlanabilirsiniz. Ateş kutusunu en azından toprak dokusundan bir miktar yukarıya çıkartarak ısının biraz daha geç ulaşmasını ya da daha az temasla daha az zarar vererek bunu sonuçlandırabilirsiniz. Ama diyorsanız ki çok zor durumdayım ya da böyle bir ekipman almaya şansım yok. Yer ateşi yakabilirsiniz. Ama bunun da yakma şekilleri farklı olmalı tabii ki. Gittiğiniz bölgede daha önce ateş yakılmışsa yerde mümkün olduğunca o noktaları kullanın. Yani yeni bir toprak dokusu zedelemektense zedelenmiş, onarımda olan bir toprak dokusu üzerinde ateş yakmak daha mantıklı bir tutum olacaktır. Kamp ateşinizi kamp alanının orta noktasını belirleyebilirsiniz ya da çadırlarınızı kurduğunuz alanda uzak noktaya belirleyebilirsiniz. Yani oturma alanınız ayrı noktada olsun, çadır alanınız ayrı noktada olsun, tuvalet alanınız ayrı noktada olsun. Ne kadar doğru konumlandırırsanız sizin faaliyetiniz o şekilde iyi bitecektir ve iyi tecrübelerle dönmüş olacaksınızdır. İşte diyorsanız ki ben çadırı işte 2 metre ateşten 2 metre uzakta tutuyorum, ne olmuş ki? İşte burada şunları düşünmeniz gerekiyor. Hava durumu bir anda değişebilir, rüzgar gelebilir ve 2 metre bir rüzgarlı alan için çok da büyük bir mesafe değil. Yani rüzgar ateşinizden bir sıçramayla, yani ateşinizden bir kıvılcım sıçramasıyla çadırınızda ya da malzemelerinizde hafif delinmeler görülebilir. Bu yüzden kamp ateşinizi çadırlarınızdan uzakta bir noktaya konumlandırmanız gerekiyor. Ya da çadırlarınızı ateşten uzak bir noktaya konumlandırmanız gerekiyor. İkiye ne demiştik? Tuvalet demiştik. Kamp alanına gidildiğinde genelde atlanan bir parametre bu. Kamp alanına gittiğinizde belirli bir alan düzenlemesi yaptığınızda tuvalet önem kazanmaktadır. Yani çünkü şöyle düşünün, herkesin bir noktaya gitmesi var. Yani oraya giden kişilerin biliyoruz ki tuvalete gidiyor mantığı var. Ya da herkes bireysel olarak birisi sağa gidiyor, birisi sola gidiyor, birisi oraya gidiyor. Biz mesela atıyorum birisi tuvalete gitti ve biz de gezmek istedik, orman yürüyüşü yapmak istedik. Onun orada olduğunu bilmeden yürüdüğümüzde ne yapacağız? Onunla karşılaşacağız, onu rahatsız edeceğiz. Bu bile en ufak bir ayrıntı aslında. Şimdi yapılması gereken şey şu, belli bir tuvalet alanı belirlenmesi gerekiyor. Yani atıyorum benim alanım buraysa, yani benim alanım buraysa, cephem bu taraftaysa atıyorum şu ağacın yanındaki istikamet tuvalet alanı. Yani buradan sonrasında biliyoruz ki kampta birisi yoksa, kampta birisi bir yere gittiyse, o tarafa o yönde gittiyse tuvalete gidiyor. Ve onu o şekilde rahatsız etmememiz gerekiyor. Ve bunun diğer mantığı da şu. Başta söylediğim gibi çadırınızı kurduğunuz alan ve tuvalet yolu. Yani çadırınızı siz tuvalet yolu üzerinde kurarsanız ne olacak? Ya gece uyku sersemiyle tuvalete çıkan birisi sizi rahatsız edecek ya da takılacak, kendisi zarar görecek ya da başka türlü olaylarla karşılaşacaksınız. Evet, başınıza komik olaylar gelmesini de istemiyorsanız tuvalet alanınızın belirlenmesi oldukça önemlidir. Çadırın kurulacağı alan.
Yani ben çadırımı nereye kurmalıyım ki rahat bir uyku uyuyayım, rahat bir şekilde kampımı tamamlayayım. Olaya bu şekilde yaklaştığımızda aslında sistem tamamen değişiyor. Çadır kurulacak yerin seçiminde bir sürü parametre var aslında. Bunları bir sıralayalım, bir kafa yoralım. Zaten eksik kaldığım yerlerde yorum kısmında hani şöyle şuna da dikkat edebiliriz, buna da dikkat edebiliriz gibi yorumlarda bulunabilirsiniz tabii. Çünkü ben bir metne bağlı gitmiyorum. Bilgilerimden yola çıkarak size bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Lafı uzatmadan çadır yeri seçimine gidelim. Yani kamp alanında çadır yeri ayarlanması ve çadır yeri, yani çadırı kuracağımız yerin özellikleri. Şimdi ne dedik? Bir kere ateş dedik ve tuvalet dedik. Ateş ve tuvaleti belirledikten sonra çadırlarınızı kurun ve çadırlarınızı kurduğunuz alanı iyice analiz edin. Şimdi bu neler olabilir? Hemen bir düşünelim. Alanı düşündük, ormandayız. Bizim çadırı kurduğumuz yeri bilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Nelerden yararlanmamız gerekiyor? Gözlerden bir kere, değil mi? Gözlerimizi iyi değerlendirmek için ne yapıyoruz? Gündüz kuruyoruz çadırımızı. Yani gece kurayım, işte başka bir şey. Eğer bölgeye çok iyi, çok hakim değilseniz gece kurayım mantığına girmeyin. İlk defa gittiğiniz yerlerde genelde gündüz kurmaya özen gösterin. Çünkü gece kurarken gözlerinizden kaçabilecek herhangi bir detay size, çadırınıza ya da bir başkasına zarar verebilir. Bir diğer parametre, rüzgara çok fazla maruz kalacağınız alanlarda çadırı kurmayın. Ya önüne bir blokaj atın ya bir ağacı bariyer olarak kullanın. Yani ağaca da birebir yapışmayın tabii ki. Ağacı sadece bir hava kesen bir noktaymış gibi düşünün ve onda ağaçtan da uzak bir şekilde bir alana yerleşin. Size en azından bir şekilde kessin. Bu genelde yayla kamplarında ya da işte yüksek irtifa kamplarında çok fazla başa gelen bir durum. Yani rahatsız edici rüzgarlar. Burada ne yapmamız gerekiyor? Rüzgara uygun malzeme seçip rüzgarı destekleyen şekilde çadırlarımızı kurmamız gerekiyor. Bunun için de dediğim gibi işte ne yapacaksınız? Karlı bir hava ise işte kardan yanınıza set koyabilirsiniz ki fırtınadan dolayı çok fazla hava akımına çadırınız temas etmesin. Bu sizi ne yapabilir? Eğer düzgün şekilde çakmazsanız, yani düzgün şekilde gerdirmezseniz, düzgün şekilde gerdirip aynı şekilde de başınıza gelebilir tabii bu durum. Çadırınız uçabilir. Sizi de yaralayabilir. Yani siz çadırın içindeyken de bir sürükleme yapabilir. Bunlar çok defa yaşanmış olaylar tabii. Eğer çadırınızın nasıl uçtuğunu görmek istemiyorsanız bu yüzden seçtiğiniz alanın rüzgar durumu, yani hava durumunu özen gösterin ve çadırınızı iyice gerdirin. Bir diğer parametreye geçtiğimizde akarsu ve dere yatakları var. Akarsu ve dere yataklarını neden kurmuyoruz? Şimdi şöyle, Dere yataklarının aslında iki nedeni var bunun. Birincisi baraj kapakları açılabilir. Yani bu baraj kapakları açıldığı zaman ne yapar? Suyun debisi yükselir. Suyun yüksekliği de aynı şekilde artmış olur. Ve siz aslında yukarıdayım diye düşündüğünüz bir alanda ne yapacak? Bu sefer su yükselecek ve siz artık çadırla beraber yüzmeye başlayabilirsiniz. Ki ağırlığınızdan dolayı yüzemeyeceksiniz de. Büyük ihtimalle suyun belli bir noktasına kadar bir girmiş olacaksınız ve bütün malzemeleriniz belki çöp olacak, belki siz bir şekilde zarar göreceksiniz ki bunun da yaşanmışlığı çok fazla. Tabii ki sadece baraja da bağlı değil bu. Yani bulunduğunuz ortamda yağış miktarı bir anda bastırırsa ne olacak? Bu sefer de yağış miktarından dolayı bir suyun debisinde artma, suyun yüksekliğinde bir artma olacak ve sizin bir şekilde bu durumdan zarar görmenize yol açacak. İkinci nedene girdiğimizde ise su bulan alanlar, yani sulak alanlar genelde hayvanların suyu temin ettiği alanlardır. Çünkü onların evi orası ve onlar sürekli buradan su almaya meyilli. Siz onun yani siz dere yatağının yakınına ya da suya yakın bir noktaya bir çadır kurarsanız ne olacak bu sefer? Hayvanlarla, yani yaban hayvanlarını daha çok strese sokup suya gelen hayvanları, yani size rağmen suya gelen hayvanları bir şekilde korkutmuş olacaksınız ve birebir temaslar yaşayabilirsiniz böyle bir durumlarda. Ve ne demiştik? Ani karşılaşmalar hayvanlar için oldukça ters bir konuma düşürebiliyor durumu. Genellikle kaçarlar ama belli de olmaz, agresyonu yükseldiği anda ya da kendini korumaya bir anda çektiği zaman ya da çevresindekileri korumaya çektiği zaman ne yapabilir? Saldırabilir ve sizin büyük travmalarla evinize dönmenize ya da dönememenize yol açabilir. Bu yüzden dere yatağı ve akarsu kenarlarına çadır kurmuyoruz. Tabii madem bunlardan bahsettik, çığ, heyelan, kayalık, yani kaya düşme etkisi olabilecek bir alanda da çadır kurmamak önem kazanıyor. Neden? Çünkü herhangi bir durumda, yani heyelan uyarısı varsa, burada işte taş düşebilir yazısı varsa tabelalarda bu alana çadır kurmak sizce mantıklı mı? Bence değil. Çünkü en ufak bir titreşimle, yani Allah korusun bir deprem bile olsa ya da rüzgar etkisiyle bile bir taş üzerinize doğru yuvarlanabilir. Ki bunu zaten çok fazla görüyorsunuzdur. İşte izlediğiniz televizyonlarda izlediğiniz, haberlerde izlediğiniz olaylar boşu boşuna şey yapılmıyor, haber edilmiyor. Gerçekten böyle durumlar yaşanıyor. Yani bir anda üzerinizde kaya parçası düşmesini istemiyorsanız kurduğunuz bölgenin çevresine iyice odaklanın, iyice okuyun. Doğayı okumaktan geçiyor bütün olay. Bir diğer özellik, aslında en fazla başınıza gelebilecek olaylardan biri bu. İşte kurumuş ağaç, ne bileyim çürümüş ağaç sizin en büyük tehlikeniz diyebilirim. Çünkü genelde hani gelişigüzel bakılan ağaçlar, yani ağaç deyip geçilen ağaçlar Fark edilmesi çok zor değil ama çürüdüğünü ya da dallarının düşebileceğini tayin edemiyoruz bazen. Ve bu en ufak bir rüzgarla ya da işte kar yüküdür, işte dediğim gibi rüzgar yüküdür ya da bir hayvanın, yani ağırlığı olan bir hayvanın o dala dokunması bile aslında sizi bir şekilde etkilemiş oluyor. Siz atıyorum bir ağacın yanına çadırınızı kurdunuz ve hemen görmediğiniz yukarıda, yani öndeki dalların sizi kestiği bir dal var ve bu dal ne yapıyor? Oynama yapıyor. Siz sesini duyuyorsunuz. Bir şekilde bunun düşebileceği ihtimalini vermiyorsunuz belki. O zaten oradadır deyip ama çok basit bir şekilde bir en ufak bir rüzgarla bu oynayıp oynayıp size denk gelebilir. Yani onun yıllardır yıkılmaması ya da yıllardır onun düşmemesi sizin üzerinize hiçbir zaman düşmeyeceği anlamına gelmiyor. Bunların hepsi bir şans. Bunların hepsi bir ihtimal üzerine konuşuyoruz. Bizim burada bu video, benim bu videoyu çekmemdeki amaç da zaten ne? Belli bir güvenlik seviyemiz var. Sıfırla başlıyorsak biz bunları arttırıyoruz. İşte çadırı işte zeminini temizledim 10 puan. İşte atıyorum ağacın yanına girmedik 20 puan. Çığ düşebilecek bir alanda ya da kaya düşebilecek bir alanda çadır kurmadık, ne yaptık? 20 puan daha arttırdık gibi düşünebiliriz bunları. Bir diğer konu ise şu. Doğrudan güneşi alabileceğiniz bir noktaya çadır kurmayın. Sabah uyandığınızda ter içinde kalmak istemiyorsanız direkt güneşi üzerinize almayın. Çünkü direkt güneşi almak oldukça rahatsız edici bir durum. Siz doğaya gittiniz, mutlu uyanmak istiyorsunuz ama gerçekten size kötü etkileri olabilir. Ayrıyetten tabii kalp hastası, tansiyon hastası gibi özellikleriniz ya da kronik hastalıklarınız ya da bundan etkilenebilecek bir durumdaysanız, hani mevcut durumunuz o anda öyleyse o güneş ışığı sizin bütün gününüzün kötü geçmesini, belki de faaliyetinizi sonlandırıp bir hastanede acil kapısında sıra bekliyor haline gelebilirsiniz. Bu yüzden direkt güneş temasından kaçmaya çalışın. Yani güneşin nereden doğacağını bilin. Önce bir araştırma yapacaksınız çünkü başta söylediğim gibi. Alanın okumaya başlayacaksınız. Güneş buradan doğuyor, güneş şuradan doğuyor, işte buradan batıyor, şuradan şu çıkıyor gibisinden baktığınızda bir sürü uygulama var artık. Onları da değerlendirebilirsiniz bu konuda. Destek alabilirsiniz yani. Ne yaptınız? Direkt güneş ağzınıza doğru geldi. Bu sefer uyandınız. Ne yapacaksınız? Bitti olay. Bütün gün çöp oldu. Bütün gün artık sabah kötü uyandınız çünkü. Sabah bir ter içinde uyandınız. Bunu kim ister? Kimse istemez. Kalmayacak mısınız hiçbir zaman? Kalacaksınız. Bunlara da kalacaksınız. Bu işin tuzu biberi artık. Öyle düşünmenizde fayda var. Şöyle bir tüyo verebilirim. Çadırınızın kapısını, yani çadırınızın kuracağınız alanda kapıyı güneşin doğuş yönüne verin. Çünkü sabah uyanma açısından, sabah güzel uyanma açısından karşı kalktığınızda direkt güneşi görmek belki de sizi mutlu edecektir. Ama dediğim gibi bir gölgelik alanı, çadırınızın en azından gölgelik alanda kalmasını sağlayın. Zorda kalmadıkça eğimli alanlarda yatmayın. Ben çoğu zaman aslında eğimli alanları seçmeyi tercih ediyorum. Neden tercih ediyorum?
Orada uyumayı alıştırmaya çalışıyorum. Çünkü gittiğim her yerde, yani zor bir koşul altında o çadırı kurmam gerekirse ve eğimde yatmaya alışmadıysam bu sefer ne oluyor? O zorlukta yaşamış oluyorum. Yani o zorluğun içinde başka bir zorlukla uğraşmaya çalışıyorum. Bu yüzden bir tatbikat niteliğinde çoğu zaman bu şeyi değerlendiriyorum. Eğim gördüğüm zaman direkt o eğimin içine girmeye çalışıyorum. Çünkü onun da bir çözümü var. Atıyorum siz bir eğime yattınız. Bu sizin neyinizi etkileyecek? Uykunuzu etkileyecek ya da çadırda sürekli tırtıl gibi tık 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 aşağı in yukarı çık, aşağı in yukarı çık ya da yana kay, sola kay, bu şekilde eğilmenizi sağlayacak. Ama yapmanız gereken kendinizi yükseltip birazcık orta merkeze yerleştirmek ve eğimi bir şekilde dengelemek o koşullarda da. Dediğim gibi çok zorda kalmadıkça eğimli alanları tercih etmeyin. Başka bir parametremiz şu. Yani uçurum kenarlarında ya da tepe alanlarda çadır kurmaya çalışmayın. Bunun bir nedeni aslında rüzgar yükü. Yani rüzgardan çok fazla temas edebilirsiniz. Yukarıda olduğunuz için rüzgar direkt oraya basabilir. Ama ya da en ufak bir hava faaliyetini direkt algılayabilirsiniz. Atıyorum yıldırım düşebilir üzerinize. Bunu bile göz ardı etmemeniz gerekiyor. Çünkü yükseldikçe yıldırımın düşeceği bir alan gerekiyor. Ve bu alanda sivri nokta siz olabilirsiniz. Bu olmayın tabii ki. Şöyle düşünmekte fayda var bir de. Atıyorum bir uçurumun kenarına ya da çok yakın bir alana bir çadır kurma durumuna girdiniz. Bir durumda bakalım. Bir hayvan tarafından taciz edildiğinizi düşünün. Yani bir hayvanın etrafınızda dolaştığını duydunuz ve o anda kaçma eğilimine girdiniz. Hayvanlardan kaçmak o kadar kolay değil bu arada. Hayvanlardan kaçma eğilimi, yani o sizi rahatsız eden hayvanın sizi rahatsız eden hayvandan panikle kaçmaya başladınız. Siz gideceğiniz yönü, atıyorum hayvan arkanızda kalabilir ve siz oraya doğru koşmaya başlamışsınızdır. Gecenin köründe göremeyeceksinizdir çoğu yeri. O apar topar çıktığınız için bu sefer uçurumdan düşmenizi sağlayabilir bu durum size. Ama şöyle baktığımızda, yani basit şekilde baktığımızda da olay fazla değişmiyor. Yani uyku sersemiyle işte tuvalete gidiyorsunuzdur. O alanın kestirememişsinizdir gece körlüğüyle. Ne yaptınız? Gittiniz, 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 gittiniz. Bir yerden sonra yoksunuz. Neden? Çünkü düştünüz. Çok fazla uçurum olmasına da gerek yok. Bunu tepe olarak da düşünebilirsiniz. Yani 1,5 metreden düşüp de ölen çok fazla kişi var. 1,5 metreye geç, 30 santimden düşüp de ölen çok kişi var yani. Bir diğer parametre ise bulunduğunuz alanın, yani çadırınızın altının iyice bir temizlenmesi gerekiyor. Yani çünkü siz o alana ilk defa gitmiyor olabilirsiniz. Daha önce gelen kişiler bilinçsiz kişiler olabilir. Atıyorum işte metal parçaları olabilir, konserve olabilir, ne bileyim cam parçaları olabilir, diken olabilir. Bu şekildeki kesici malzemelerin, yani çadırınıza size zarar verebilecek malzemelerin olduğunu tayin edin. Buna şu şekilde de örneklendirme yapmak istiyorum. Gazel dediğimiz, yani dökülen yapraklar Çok iyi bir yalıtım sağlar aslında baktığınızda. Yani bizi bir şekilde yumuşak zemin oluşturur. Ama orada işte yapraklar var diye çadırınızı direkt o yaprakların üzerine koymayın. Çünkü o çadırın altında, yani o yaprakların altında daha doğrusu kesici malzemeler olabilir, gizlenmiş malzemeler olabilir ya da kök olabilir, kökler olabilir. O yüzden ne yapacaksınız? Çadırınızı kuracağınız alanı bir temizleyeceksiniz yaprakları. Çadırınızı kurabileceğiniz kadar bir alan yaratacaksınız, temizliğini yapacaksınız. Gerekirse tekrardan gazel dokusunu yerleştirip aynı noktaya çadırınızı onun üzerine koyabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Evet, bu videonun sonuna geldik. Bu videoda ne yaptık? Kamp sırasında kamp alanı düzenlemesine değindik. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Konuyla alakalı herhangi bir şekilde bilgi vermek istiyorsanız ya da benim bilgilerimin yanlış olduğunu düşünüyorsanız lütfen yorum kısmından benimle iletişime geçin. Dediğim gibi sizlerin katkılarıyla da oluşacak bir ağaç, yani bilgi ağacı. Bu bilgi ağacına ne kadar çok katkı olursa, ne kadar çok destek olursa o kadar güzel, bilinçli bir insan profili oluşturmuş oluruz. Ve dediğim gibi güzel bir faaliyet planı yapmış oluruz. Herkes de bu faaliyet planına düzgün şekilde uyarsa doğadaki insan kalıbı değişir, doğadaki bilinçli insan olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.